Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde düz renk bordo yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Örneğimi başlamadan önce yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneririm. Daha önce istek üzerine e, videoyu hazırlamıştım. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkar. E, Yazmamın kenarlarını tığladığım ipim hemen göstereyim arkadaşlar. Altın Başak marka yazmamla aynı renkte yedi yüz doksan numara bordo ip. E, çimenimi bu ipimle öreceğim. Üzerinde de ayarladığım ipler düz renk yazmada istediğiniz rengi kullanabiliyorsunuz. Ben bu renkleri ayarladım. Hemen numaraları söyleyelim. Altın Başak marka beş yüz on iki numara böyle bir e, sütlü kahve tonunda ipim var. elli numara sarı ipim var. Bir de şunun numarasına bakalım. sekiz yüz yirmi iki numara. Böyle bir açık somon rengi gibi bir ipim daha var. Bunlarla çiçeklerimi öreceğim bugün. Kullandığım tığım yirmi iki numara. Dileyenler yirmi ya da yirmi bir numara tığ da kullanabilirler. Çimenimi bordo ipimle hemen yapıyorum. Sonra çiçeklerime geçiyorum. Beraber başlayalım. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum çimenim için. Düz renk yazmalarda yazmamın kendi rengiyle, çiçekli yazmalarda yeşille de yapılabilir. Hemen başlayalım. Tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturdum. Üzerine bir, iki, üç zincir çektim. Sonraki tığ battının altından girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından sık iğne ile tutturuyorum. Bu minik çimenlerden çiçek yuvaları arasında ben on beş tane yapacağım. Dileyenler diledikleri sıklıkla yapabilirler. Şimdilik üç tane başlangıç için yeterli. Bu şekilde yapıyoruz. Sonra çiçeğimiz, çiçek yuvamızı yapacağız. İki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkincinin altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Şöyle bir trabzan yaptık. Bu trabzanı şimdi yuva olarak kullanacağız. Bir zincir çektim. Bir kez doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir defa doladım. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir defa doladım. Yine bir, iki, iki çıktım. Şöyle oldu. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvaya döndüm. Şöyle minik bir yaprak örmüş olduk burada. Hemen şimdi yanına bir zincir çektim. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir doladım.
bir, iki, iki çıktım. Bir doladım yine bir, iki, iki çıkıyorum. Yine bir kez doladım. bir, iki, iki çıktım. dört tane trabzan yaptık. Üzerine yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri dönüyorum. Kendi yuvasından sık iğne ile tutturuyorum. Yan yana iki tane yaprak oluşmuş oldu. Burada en son kullandığımız tığ battının altından tekrar girelim. Sık iğnemizi yapalım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıya bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya bir, iki, üç zincir çektim. Sonrakine üç tane boşluk oldu. dört boşluk yapacağız arada. Yine üç zincir çektim. Sonrakine geçtim. Şimdi aynı işlemi tekrarlıyorum. Tığım ucuna ipimi iki defa doladım. Bir tane tığ battıda boşluk bıraktım. İkinciden giriyorum. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Bir zincir çektim üstüne. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Yine bir kere doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir kere doluyorum. Bu dördüncü trabzanım. Dört tane trabzan ördük. Şöyle oldu. Dört trabzanımızı ördükten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekelim. Örneğimizin ters yüzüne döndük. Ters tarafta şuradaki yaprağımızı bitirirken dört zincir çekmiştik. O dört zincirimizin önünden girelim. Sık iğne ile tutturalım. Şöyle oldu. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzüne döndüm. on zincirime on beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şöyle oldu arası. Bu on beş tane sık iğnemizi ördükten sonra yaprağımızda yine normal dört zincirimizi çekip yuvasına dönüyoruz. bir, iki, üç, dört zincirle yuvaya döndük. Şöyle oldu görünüm olarak. Yine bir zincir çektim. Karşıdaki yaprağı yapacağız. Bir defa doladım. iki, iki çıktım. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir defa doluyorum.
Aynı düzende yaptık trabzanımızı. Yine bir, iki, iki yapıyoruz. dört tane yapınca da bir, iki, üç, dört zincirle yuvaya döne-, dönelim. Sık iğne ile tutturuyorum. En son kullandığım tığ battının altından bir kez daha sık iğnemi yaptım. Devamında bir, iki, üç zincir çektim. Sonraki tığ battıya bir, iki, üç zincir çektim. Sonrakine. Yani bu şekilde on beş tane yapıp tekrar aynı yuvayı tekrarlayacağım. Aynı çiçek yuvasını tekrarlayacağım. Şimdi arkadaşlar ben çiçeğimi hemen yapacağım. Daha sonra yanına diğer renkleri de eklerim. Hemen hangi renkle yapalım? Şu rengimle çiçeğimi yapmaya başlayacağım. Birazcık ip saralım. Biraz ip isteyen bir çiçek oluyor çünkü. Geldim. İlmeğimi oluşturdum. Oyama geldim. Oyamın ters yüzünde. Bu taraftan sayınca en baştaki sık iğneden ipimi tutturuyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. yedi zincirle sayıyorum burada. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneye tutturdum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneye. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. yedi zincirle bu sefer en baştaki sık iğnemiz zaten on beşinci sık iğne olmuş oluyor saydığımızda da. En başta yaptığımız sık iğnemizden tutturdum. Arka yüzde şu şekilde bir örgü var. Üstüne bir zincir çekiyorum. Örneğimin düz yüzüne dönüyorum. Düz tarafta sık iğne ile yuvadan girdik. Tığımdaki ilmeğin birinci ilmek. Yine yuvadan giriyorum. iki. Yuvadan giriyorum. üç, dört, beş, altı. altı tane ilmek yaptım. İlmeklerimi ikişer ikişer geriye doğru alıyorum. Tunus gibi. altı ilmeğimi en başa kadar bu şekilde örüyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Hemen yanımızdaki yuvadan sık iğne ile tutturdum. Şöyle oldu. Sonra yanındaki yuvaya giriyorum. Yine ipimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. Sonraki yuvaya geliyorum.
İpimi tuttum, tuttuğum ipin içinden geçtim. Bir sonraki yuvaya. Şöyle yuvalar görünsün arkadaşlar. Neden bahsettiğimi daha net anlayın. En son yuvamız biraz kapalı ama orayı da ihmal etmiyoruz. Düzensiz görünmesin diye. İlk sırada altı, ikinci sırada beş ilmeğim var. İkişer ikişer tekrar geriye geliyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Sırasıyla yuvalarımdan ilmeklerimi çıkartıyorum. Bu yuvayı yaptım, bu sırayı yaptığım zaman tığımın üzerinde dört ilmek olacak. dört ilmeğimi şimdi geriye doğru alıyorum. beş zincirimi çektim. Yine kirpiğimi yaptım. Sıradaki yuvalardan girerek devam ediyoruz. Her sırada bir ilmek azalıyor. üç tane kaldı. Yine iki iki çıktım. beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. iki ilmeğim kaldı. İkisini birden düğümledim. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir kirpik yaptım. Burası dönüş olduğu için yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bir tane daha kirpik yapıyorum. Dönüşe geçtik burada bu çiçeğin kenarı için. Yan taraftaki yuvaya önce sık iğne ile giriyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm, kendi yuvasına kapattım. Yandaki yuvaya yine sık iğne ile geçtim. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Her beş zinciri başladığımız kendi yuvasına kapatıyoruz. Sonra yandaki yuvaya yine sık iğne ile geçtim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Son yuvadayız. beş tane zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümledim. Çiçeğim bitti. Şimdi bu alttaki yedi zincirime bir sık iğne daha yaptım. Şöyle çiçeğimi yerleştirdim. Birinci çiçeğimin dalı bitti. Ortadaki yedi zincirime geliyorum. Sık iğne ile tutturdum. Aynı işlemi tekrar yapacağız. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ilmeğimi çıkardım. Bu ilmeklerimi ikişer ikişer geriye doğru alıyorum.
Bu şekilde sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Şimdi şurada anlattığımın aynını yapacağım. Bu nedenle ikinci ve üçüncü yaprağı hızlı bir şekilde yapıp çiçeğimin sonunu nasıl kapatıyorum onu göstermek için geri döneceğim. Aynı anlatımı üç kez tekrarlamamıza gerek yok diye düşünüyorum. Aynen bunu yaptığımız gibi bunu da yapacağız. Hızlıca tamamlayıp dönüyorum. Çiçeğimin son yaprağını tamamladıktan sonra yuvadan bir sık iğne yapıyorduk. Bu sık iğnemiz arkadaşlar. Şuraya başlarken bir e, sık iğne ile başlamıştık ya oyamızın ters yüzünde. Bu sık iğnenin önünden girerek yapalım. Böylece kenarda boş bir görüntü bırakmaz. Üstüne yine bir tane zincir çektim. İpimi kesiyorum burada. Şimdi birazdan ben fazla ipleri yakacağım, ütüleyeceğim. Diğer çiçeklerimi de yapayım. Sizinle son halini paylaşacağım. Çok güzel oluyor bence bu örnek. Yani tunus örneklerin hepsi çok güzel oluyor. Ütüleyip size göstereceğim. Ben oyamın diğer çiçeğini de tamamladım arkadaşlar. Örneğimiz tamamlandığında böyle oluyor. Şöyle göstereyim. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.